TV ekranlarından herkese merhaba. Bugün yeni bir YKS Tercihlerim programıyla karşınızdayız. Tam da YKS sürecindeyiz. Bizim sevgili konuğumuz Fatime Akgeyik. Kendisi Moleküler Biyoloji ve Genetik Bölümü yeni mezunu, taze mezunumuz kendisi. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok iyiyim, teşekkür ederim. Sizleri sormalı.
Teşekkür ederim. Bizler de çok iyiyiz. Fatime Hanım, şimdi ayağınızın tozuyla sorularımıza geçmek istiyorum. Moleküler Biyoloji ve Genetik Bölümü. Kız başınıza ne işlere kalktınız siz böyle? Bir anlatın bize lütfen.
Anlatayım. Açıkçası söylemek gerekirse ilk bu bölüme giderken bu bölümün niçin gittiğimi bilmiyordum. Çok sonradan fark ettim. Aa, ben bilimle uğraşıyorum. Zaten kendimi keşfetmem de biraz zaman aldı açıkçası. Sonradan fark ettim. Bir tık geç oldu ama nereden dönersiniz orada kârıdır gerçekten. Öyle bir baktım, bilim içindeyim. Böyle bir şeyler yapıyorum. Kendimi işte çok sonradan keşfettim. O yüzden çok mutluyum bu bölümü okuduğum için. Yani tam da kendime göre bir bölümdeyim aslında.
Evet. Aslında bu hani sınavlarla ilgili en önemli problemlerden bir tanesi puanımızın yettiği yere mi gitmeliyiz yoksa işte o istediğimiz şey için beklemeli miyiz gibi bir mesele var.
Hı hı.
Siz kendimi geç keşfettim diyorsunuz ama fena da bir puan almadığınızı düşünüyorum bu bölümü okumak için. Önce belki de bir lise sürecinizden başlayarak konuşmak lazım bunu. Nasıl geldiniz buraya kadar?
Tabii ki. Şöyle, ben normalde Şanlıurfa, yani normalde derken şu anda da aynı şekilde Şanlıurfa Siverek İleri Köyü'nde doğdum, büyüdüm ve hala da orada yaşıyorum. Ben Fen Lisesi çıkışlıyım. Hatta bizim köyde o zamanlarda ilk Fen Lisesi çıkışlıydım.
Tebrik ederim.
Şey bir insandım aslında. Yani o zamanlarda zekiydim ama zekilik bir yere kadar gerçekten. Bir süre sonra çalışmak gerekiyor.
Evet.
Ben de bir tık rahatlık var. O yönümü hiç sevmiyorum. Oraya da değineceğim. Ondan sonra hatta şöyle küçük bir anımdan bahsetmek istiyorum. Bizim ineklerimiz vardı, hayvanlarımız vardı. Ben hayvan bakardım. Bir tane kitap vardı, Küçük Erkekler diye. Onu hiç unutmam. O kitabı sürekli işte hayvanlara bakmaya giderken o kitabı okurdum hep. Onu orada bitirdim. Öyle yani ortaokulun bana kattığı, hocalarımın da öğretmenlerimin çok kattığı çok şey oldu. Ondan sonra lise süreci boyunca ister istemez bir beklenti oluyor. Fen lisesi çıkışlısın, işte tıp okuman lazım vesaire.
Bir süre sonra bunu kendimde de benimsediğimi fark ettim. Tıp okuyacağım dedim. Ama tıp okumak için çok fazla özverili davranmadım açıkçası.
Evet.
Dediğim gibi bir tık rahatıma düşkünüm. Masada oturmaktan sıkılıyorum. Bu hiç güzel bir şey değil. Ama oturunca bir saat içerisinde birçok şey yapabilecek bir insanım. Yani o konuda kapasiteme güveniyorum. Sonradan yani çok fazla çalışmadığım için tıp puanlarını vesaire kaçırdım. Mezuna kalmıştım hatta tekrar tıp kazanmak için. Baktım olmuyor. Sonra dedim ki ya dedim tıp okumadıysan o zaman hani yine biyoloji alanında, çünkü ben biyolojiyi çok seviyorum, bu alanda bir şey olacak dedim. Ya da hani bana göre bir meslek olacak. Yani ailem hemşirelik vesaire istiyordu, geliyordu da ben istemedim. Çünkü çok güzel bir meslek evet ama bana göre değil, ben yapamam onu. Kendimi burada buldum bilimle uğraşırken işte tamam dedim bu bana göre bir meslek. Öyle araştırmayı da sevdiğim için böyle başladı benim hikayem.
Aslında siz şimdi bunları söyleyince hani biz haberlerde hep işte dağda hayvanlara bakarken, yaylada yaylarken işte YKS'de bilmem kaçıncı oldularla karşılaşıyoruz hep.
Evet.
Siz de böyle bir örneksiniz aslında
Evet, evet. Bende de öyle bir örnek var gerçekten.
düşündüğümüzde ve belki de zaten tıp okumanız değil biyoloji okumanız gerekiyordu.
Kesinlikle.
Peki şimdi bu bölümü seçtiniz, bölüme girdiniz. Bölümdeki süreç nasıl ilerliyor? Hani bölüm birazcık bize tanıtabilir misiniz? Belki de tercih edecek bugün birileri o bölümü.
Evet, bu bölümü hani eğer seçmek isteyen arkadaşlar varsa buradan onlara seslenmek istiyorum. Gerçekten bu bölümü istediğinize emin olup öyle gitmeniz lazım. Çünkü hani şu an ekonomik koşullarda çok sıkıntı gördüğümüz gibi.
Evet.
Artık insanlar direkt hani bir atanayım, kendime bakayım vesaire düşünüyor. Eğer böyle bir düşünceniz varsa ben bu bölüme gelmenizi istemiyorum. Çünkü bu bölümde gerçekten çok fazla çalışmanız gerekiyor. Zaten tıpla eşdeğer. Sadece uygulama alanları farklı. O yüzden hani kendinizde o çalışma, araştırma ruhu hissediyorsanız, varsa eğer seçebilirler. Çünkü bazen geceni gündüzüne katabiliyorsun. Ki bu yine bölüm süreci içerisinde yaptığımız deneyler olsun. Yani çok çok da sabır isteyen bir bölüm kesinlikle. Deneyler bazen haftalar çıkmıyor, haftalarca işte aylarca çıkmıyor ya da deneyi tekrar yapmak zorunda kalıyorsunuz. Bazen geceyi laboratuvarlarda geçirmek zorunda kalıyorsunuz. Yani şu an kendi hocalarımın çektiklerini şu an düşünemiyorum gerçekten. Çünkü ben de bu yolda daha yeniyim.
Evet.
O yüzden bu bölümü seçmek isteyenler için gerçekten araştırmayı seviyorlarsa, bilimle uğraşmayı seviyorlarsa, sabırlıylarsa seçebilirler. Bu bölüme gelebilirler.
Şimdi aslında biraz da bahsettiğiniz o geceler boyu laboratuvarda kalmak, bilim insanı olmanın, bilimde yer almanın, bilimle uğraşmanın en önemli meselelerinden biri o laboratuvar meselesi.
Evet, kesinlikle.
Bir diğeri de o masada oturabilmek meselesi.
Evet.
Hani bizde hep şey denir, sosyal bilimlerdeyim ben de ve bizde denir ki aslında bütün mesele masada oturma terbiyesidir.
Kesinlikle.
Sizde de belki o laboratuvar sürecini yönetme terbiyesi bir yerde. Bu bir zorluk biçimi olabilir ama aynı zamanda işin de doğası. Peki ne tür zorlukları var başka bölümün?
Bu bölümün şöyle zorlukları var. İlk başta dediğim gibi sabır konusunda gerçekten sabırlı olmaları gerekiyor. Bununla birlikte çalıştığımız malzemeler olsun, cihazlar olsun, işte enzimlerdir, tamponlar vesaire. Bunlar çok pahalı maddeler, malzemeler daha doğrusu. Bunları işte tedarik etmek de gerçekten zor. O da biraz zor oluyor.
Hmm.
Bununla birlikte sadece bu zor olmuyor. Sağ olsunlar çok yani çok çok alanda çok çok iyi hocalar var, çok iyi ilgilenen hocalar var ama gecenizi gündüzünüzü zehir eden hocalar da var.
Hmm.
Akademisyenlerin de bu konuda biraz inisiyatif davranmalarını istiyoruz. Özellikle yeni başlayan ve bu süreçte böyle heyecanlı olan arkadaşlar, yani böyle plan programları, işte düşüncelere sahip olan arkadaşlar için ve gelecekle ilgili hayalleri olan arkadaşlar için birazcık inisiyatif davranmalarını istiyoruz. Gerçekten çok zor akademisyenler var.
Evet.
Çevremde de görüyorum. O da çok zor bir kısmını oluşturuyor daha doğrusu. Bununla birlikte zaten bu bölümü okumak zor. Çünkü bu bölümde öyle atanma şeyi çok yok açıkçası. Özel sektör evet ama özel sektörde işte nerede bulabileceksiniz özel sektör? Çünkü çalışacağınız bir, yani ülkemizde bilim daha yeni yeni böyle kendine geliyor. Çünkü bilim, hani bilimi geçtim, bilimin kavramı bile daha oturmuş değil.
Hı.
O yüzden daha yeni yeni gelişiyor ve yani çalışabileceğiniz bir ortam yok.
Hı. Evet.
Bir laboratuvar ortamı bir şey yok yani.
Evet. Belki de bu biraz şeyle ilgili. Hani ülkemizde bilimin başka birçok alanı gelişmişken moleküler biyoloji ve genetik meselesinde, genetik bölümü meselesinde belki de yeni olabiliriz.
Hı hı. Evet.
Bu bağlamda da bir takım handikaplar olabilir ama bu handikapları açacak olanlar yine gençler. Fikirleri ve enerjileriyle.
Ama şuna da değinmek istiyorum.
Evet.
Şimdi şuna da değinmek istiyorum. Bu zorluklardan bir kısmı dedim işte gençler çok böyle hayalleri oluyor. Mesela birkaç tane arkadaşlarım vardı benim. Çok güzel Fatime işte aklımda çok güzel bir proje var. Hocanın yanına gidiyorum ama hocam diyor ki işte buna bütçe yetmez.
Bütçe.
İşte sıkıntılı vesaire ya da destek vermiyorlar. Hem maddi hem manevi destek önemli. Bu akademisyenlerle birlikte ülkece hani ekonomi olarak eğer biyologlara istenilen ya da verilmesi gereken desteği verilmezse daha doğrusu bütün gençler direkt kapıyı yurt dışında buluyorlar.
Evet.
Böyle olunca mesela ülkeyi kim kalkındıracak? Yani ülke olduğu yerde kalacak, sayacak. Ama şimdi onlara da hak veriyorsunuz. Çünkü onlar da hem bilim yapmak istiyorlar hem de bir şekilde ailelerine, kendilerine bakmak zorundalar.
Evet.
Geçinemiyorlar çünkü. Haliyle yine yurt dışına gitmek, beyin göçü yapmak zorunda kalıyorlar. Ben şahsım olarak istemiyorum hani yurt dışında bir şeyler yapmayı. Kendi ülkeme bir şeyler katmayı istiyorum ve elimden geldiğince böyle yapmaya çalışacağım.
Evet.
Ama hani bu şartlar altında da yani maddi ve manevi destek lazım. Yani bu şartlar altında gerçekten zor.
Evet, biz de o halde sizin aracılığınızla yeniden hatırlatalım. Bütçe, bilim meselesindeki en önemli handikaplarımızdan birisi.
Evet.
Öğrencilerimiz de bunu söylüyorlar. Diğer handikapımız beyin göçü. Beyin göçünün en önemli sebeplerinden biri de bütçe. Akademideki bir takım durumlar, akademisyenlerin tutumlarından bahsetti Fatime Hanım.
Evet.
Evet, bu da ne yazık ki beyin göçünü belirleyen sebeplerden, negatif bağlamda belirleyen sebeplerden birisi. Umalım ki bunlar düzelsin. Peki, tabii buyurun.
Bir şey daha da değinmek istiyorum bu konuyla ilgili. Mesela en basitinden bir pandemi düşünürsek, <clears throat> pandemi süreci içerisinde birden bir biyologlar bir ön plana çıktı. Ben o zaman birinci sınıftım. İşte PCR nasıl yapılır vesaire hiç bilmiyorum.
<laughs>
Kendimce not alıyorum yani yapabilirim falan diye böyle beynimi çalışmaya çalışıyorum ama yani yapabildiğim bir şey yok. Çünkü daha yeniyim.
Evet.
Ben bile o heyecanla bir şeyler yapmak istiyorken işte birden biyologlar ön plana çıktı. İşte hatta bizim üniversiteden de hani mesajlar geliyordu hani gönüllü işte PCR yapmayı bilen arkadaşlar var mı gönüllü çalışmak için.
Hı hı.
Mesela biz pandemiden sonra sağlıkçıların hakkını aradık. Sağlık çalışanların ki aramaya da devam edeceğiz bu konuda.
Tabii.
Çünkü eşdeğer meslekler. Hani onlar da bizden, biz de onlardanız.
Hı hı.
Ama kesinlikle herhangi bir şekilde bir biyolog hakkı söz konusu olmadı.
Hı.
Ve pandemi sürecinde biraz bir öne çıktı, sonra tekrar unutuldu. Biyologlar tekrar unutulmaya devam etti daha doğrusu diyorum çünkü öyleydi süreç.
Evet.
Ondan sonra mesela biz mesela bir maaşta artış bir şey istemiyoruz. Ama biz gerçekten bir atanma, bir çalışabileceğimiz ortamlar istiyoruz ve dediğim gibi maddi manevi destek istiyoruz bu konuda. Çok güzel fikirde olan gençler var pırıl pırıl. Ben mesela bütün hani arkadaşlarımı, çünkü ben de bir öğrenciyim, öğrenci arkadaşlarımın hani ülkemden gitmesini istemiyorum.
Evet.
Ülkeye katacak çok şey vardır. Burada da bunu duyurmuş olalım.
Evet. Biz de ülkeden gitmesini istiyoruz o pırıl pırıl beyinler. Burada kalsınlar, burada üretsinler, burayı hep birlikte el birliğiyle geliştirelim istiyoruz. Umalım ki kalsınlar. Koskoca TÜBİTAK'ımız var. Umalım ki bir şeyler olsun, maddi ve manevi bir takım destekler alabilelim ve yürüyebilelim.
Evet, evet. Çok şükür gerçekten.
Peki bölümümüzün keyifli yanları neler Fatime Hanım?
Bölümün keyifli yanları, siz de az önce dediniz ya işte önemli olan o masaya oturmak.
Evet.
Başlı başına keyif zaten. Şöyle hani bilimle uğraşıyorsunuz, bilim insanı olacaksınız ve insanların hayatına dokunacaksınız. O başlı başına çok keyifli. Yani o yüzden bir araştırma yaparken, bir makale yazarken, bir makale çevirirken hem kendinize gurur duyuyorsunuz hem de bir paylaşım, bir çalışma, bir proje yaptığınız zaman işte çevrenizdeki özellikle Daha çok biyolog arkadaşlarla daha çok anlıyorlar bu konuda. Çünkü diğer insanlar, diğer arkadaşlar çok hani şey yapmıyorlar.
Tabii.
Bilimle olduğu için çok anlamadıkları için çok muhatap olmuyorlar. Ama bir biyolog arkadaşımdan bir tebrik mesajı bile aldığımda o kadar mutlu oluyorum ki mesela. Bu çok keyifli yani araştırmak, onunla uğraşmak başlı başına. Deneyler de keza aynı şekilde. O laboratuvarlarda o deneyleri falan yapmak. Böyle çizgi filmdeki gibi bir şey dökünce de patlamıyor ama çok keyifli hepsi.
Evet. Bu keyifli yanı siz dijital mecranıza da taşıdınız Fatime Hanım, biraz ondan bahsedelim.
Evet. Şöyle, ben işte lisans eğitim süreci boyunca zaten dediğim gibi kendimi bir tık geç keşfettim.
Nasıl başladı o süreç?
Ve birçok seminer, konferans, kongrelere katıldım. Kendimi bir tık daha geliştirmek istedim. Ne yapabilirim vesaire. Ben aynı zamanda Ankara Üniversitesi Adli Bilimler'de çalıştım. Orada TÜBİTAK projesi, lisans destekleme projesiydi. Polimorfizm çalışıyorduk. Sonra dedim ki yaptığım deneyleri vesaire dedim. Hani ya da öğrendiğim şeyleri paylaşayım. Zaten kendi sosyal medya hesaplarımı bir tık platform olarak kullanıyorum. Paylaşırken sonra öğrenci arkadaşlarımdan bildirimler geldi. İşte böyle mi, hani bu tür videoları arttırabilir miyiz vesaire. Sonra düşündüm, dedim neden olmasın. YouTube kanalı açtım. Daha yeni açtım zaten. Buradan <laughs> takip edebilirsiniz arkadaşlar.
Evet.
Çok güzel deneyler falan var veya bilimle ilgili ya da en basitinden mesela bir hocanıza işte bölümle ilgili bir staj için vesaire mail atarken mesela mail nasıl atılır vesaire.
Evet.
O kadar ki muzdarip olduğumuz konular var ki hepsine olabildiğince değinmeye çalıştım. Öyle bir YouTube kanalı açıp o işte o alanda şu an konuşamadım, cümle kuramadım. O alanda ilerlemeye çalışıyorum şu an.
Sizi tebrik ederim. Hani bildiğimiz bir şey var ki en önemli, en iyi öğrenme biçimi akran öğrenmesidir.
Evet evet kesinlikle.
Ve bugün işte akademikler de sosyal medyadan sürekli şeyleri paylaşıyorlar. Gelen mailleri paylaşıyorlar. Sınav tarihi soracak ama Türkçenin hiçbir kuralına uymadan yazılmış ya da nezaketin hiçbir kuralına uymadan yazılmış cümlelerle başlayan şeyler.
Aynen öyle.
Bunlar gerçekten problemler. Özellikle lisans, yüksek lisans seviyesine gelmiş öğrenciler için. Bu anlamda hocaların söylemesi bir şey ama kendi akranlarından bir tanesini kalkıp ya şu iletişim şu şekilde kurulur, yolu bu şekilde çizerseniz hani böyle olur, ben de böyle yaptım diyen birinin olmasının başka bir kıymeti var.
Kesinlikle. Kesinlikle evet.
Evet. Peki sizi hayata dair, alana dair motive eden şeyler neler? Başucu kitaplarınız var mı? Başucu kaynaklarınız ve yaşama dair motivasyonunuz ne?
Güzel bir soru aslında bu. Ben çok yönlü bir kadınım.
Teşekkürler.
Birçok alanda aklınıza gelebilecek her alanda ilgi alanım veya yeteneğim vardır mutlaka. O yüzden benim kolay kolay üzülmem bir tık imkansız gibi. Çünkü sürekli kendimi motive edecek bir şeyler buluyorum. Çok sıkılırsam kalkıp dans ederim. Böyle dans dediğim de öyle hani çok profesyonelce değil.
Evet.
Doğaçlama bir şekilde ve çok seviyorum. Müzik dinlemeyi çok severim. Şarkı söylerim.
Hı hı.
Lise hayatım boyunca söylüyordum aslında lisede, dershanelerde vesaire.
A!
Söylüyordum öyle türkü falan. Şarkı söylerim, resim çizerim, kitap yazıyorum aynı zamanda, şiir yazıyorum, onlarla uğraşırım.
Tebrik ederim.
En basitinden kalkıp yani gün içinde veya bir haftalık planlarımı bile listelediğim zaman bile motive oluyorum. İşte liste, her şey zaten ben bir de terazi burcuyum. Düzen şey benim için önemli. Her şeyi listelerim böyle. İşte bugün bu yapılacak, bugün şöyle yapılacak vesaire.
Evet.
O yüzden direkt kendimi motive ediyorum yani her türlü.
Ya, programlı olmak bile sizi motive eden bir şey o halde.
Ben her zaman programlı bir insanım. Sürekli gelecek. Mesela geçmişi kolay kolay düşünmem.
Evet.
Yaşanan şey geçmiş gitmiş, geri getiremem. Çok pozitif bir insanım. Çok enerji dolu bir insanım ve o yüzden sürekli şey yani her şey planlıdır yani. Bugün böyle yapılacak, yarın böyle vesaire.
Ne güzel. Aslında tam da bilimsel yapıya uygun, bilim yapmaya uygun.
Evet evet.
Bu belki de hani tıp doktoru olsanız nasıl yaşayacağınızı bilmiyoruz ama bir hani moleküler biyolog ve genetik biliminde ilerleyen bir bilim insanı olarak tam da planlı programlı yaşayarak <laughs> devam edebilirsiniz.
Kesinlikle. Kesinlikle evet. Evet.
Şimdi moleküler biyoloji ve genetik bilimi deyince benim aklıma kök hücre meselesi geliyor. Yani ülkemizde de yaygın, dünyada da yaygın. Bununla ilgili çalışmalar yapıyorsunuz zannederim. Bize bir şeylerden bahsedebilir misiniz?
Evet, tabii ki. Şöyle ben az önce size söyledim. Ben şu an Ankara Üniversitesi Adli Bilimler'de polimorfizm çalışıyorum.
Hı hı. Evet.
Bununla birlikte şu an yine aynı şekilde Marmara Üniversitesi Fakültesi'nde kök hücre çalışıyorum. İkisi de TÜBİTAK projesi. Şu an bir çaba bursiyeriyim aynı zamanda. Bununla birlikte kök hücre hiç görmediğim bir alanda açıkçası. Yani bildiğim bir alan az çok hani duymuşum vesaire ama görmediğim bir alandı. Hep zaten ben adli bilimlere giderken benim daha çok ilgimi çeken adli bilim oldu. Adli tıp. O alanda ilerlemek istiyorum. Zaten ileriki sürecim de bu yönden olacaktır diye düşünüyorum.
Ha.
Kök hücre hiç bilmediğim bir alan olduğu için sağ olsun. Bu arada çok çok iyi bir hocayla çalışıyorum. Alanın en iyisi. Buradan sevgilerimi yolluyorum kendisine. Beni sıfırdan eğitiyor. O yüzden kendimi yeni yeni geliştiriyorum. Kök hücre gerçekten geleceğin yani ne diyebilirim? Şu an tam onun için cümle kuramadım ama çok önemli bir şey. Çünkü kök hücre tedavisiyle artık hani çok imkansız dediğimiz hastalıkların bile tedavisi artık gerçekleşiyor.
Evet.
Veteriner kliniklerinde de yine aynı şekilde kullanılabiliyor. Yani birçok alanda kullanılıyor. Yani kök hücre dediğimiz şey de kendini yenileyebilme, tekrarlayabilme hücreleri. Öyle yani o yüzden şu an kendimi yeni yeni geliştiriyorum. Bakalım neler yapabileceğiz hocamla.
Hı hı.
Ben de şu an biraz öğrenme aşamasındayım bu konuda.
Harika.
Çok iyi bir alandayım ama.
Tebrik ederim sizi gerçekten de.
Teşekkür ederim.
Özellikle şunu da merak ediyorum. Şimdi hayatın her alanındayız kadınlar olarak ama hayatın her alanı bizim için o kadar da kolay değil.
Hı hı.
O nedenle girerken bugün programa dedim ki kız başınıza neler başardınız siz?
Çok teşekkür ederim.
Hani bu alanda kadın olmakla ilgili karşılaştığınız herhangi bir şey var mı? Tecrübe biçimi var mı? Deneyim var mı? Bunun sizin için kolaylaştırıcılığı oldu mu mesela?
Yani şöyle, nasıl desem, bunu şu an tam olarak nasıl cevap versem bilmiyorum ama bir kadın olarak mesela tabii ki özellikle kadın gücü dediğimiz bir şey var. Bir kadın olarak bir şeyleri başarmak çok çok daha özel, özellikle bilimle ilgili.
Evet.
Benim okuduğum dönemlerde kız çocuklarının gerçekten hemen hemen okumadığı dönemlerdeydi ve çok sağ ol Allah annemden de babamdan da razı olsun. Onlar iyi ki varlar. Bana güvenip beni okuttular. Arkamda durdular. Ve bir kadın olarak mesela erkek olsaydım belki bu kadar duyarlı olmazdım. Daha çok duyarsız olurdum. Bizim toplumda, yani özellikle bizim taraflarda, şimdi kötülemek istemiyorum yanlış da anlaşılmasın ama erkekler bir tık daha rahat.
Hı hı.
Çünkü aile destek veriyor. Oku çocuğum. Benim böyle birçok arkadaşım vardı.
Evet.
Oku çocuğum. Yok okumak istemiyorum. Ama kızlar okumak istiyor. Yok sen okuyamazsın.
Evet.
Ben çok karşılaştım böyle örneklerle. O yüzden kadın olarak herhalde şey düşüncesi vardı. Eğer bir şeyi başaramazsam ailemin beklentilerini boşa çıkarmış olurum. Ben kesinlikle dünyada isteyeceğim son şey annemin babamın üzülmesi. Bana güveniyorlar. O zaman Fatime ona yani yerine getireceksin. Yapman gerekeni biliyorsun diye. O yüzden kadın olmam bu tür bir avantajı oldu. Ailemin beklentilerini boşa çıkarmamak için.
Evet.
Çünkü yani
Evet, bizim gerçekten de böyle tembelliğe, işte salıvermeye, aman yapmasam ne olur demeye şansımız yok. Deme şansımız, böyle bir lüksümüz, böyle bir imkanımız yok.
evet evet kesinlikle.
Mutlaka başarmakla, bir bilinçli olmakla, birbirimizi desteklemekle yükümlüyüz gerçekten de.
Kesinlikle.
Bu bağlamda da ayrıyeten tebrik etmek istiyorum sizi.
Aynen öyle.
Bilim alanında kadınların isimlerinin bilinmesi, evet kadınlar aslında hep var.
Çok teşekkür ederim. Evet,
Einstein'ın yanında da bir kadın var. Deneylerini yapan bir kadın ama biz hep onu alıyoruz. Eşi zaten ilk eşi. Hani bu işlerin tamamen içerisinde zaten sınıf arkadaşı vesaire vesaire. Ama biz Einstein'ı anıyoruz. Bu bağlamda bilim alanında kadın sesini duymanın bir önemi var gerçekten de.
kesinlikle.
Peki başarı tarifiniz var mı? Nedir sizce başarı?
Başarı bence bu konuda hatta birkaç tane maddeden bahsetmek istiyorum.
Evet.
Bu konuda bence başarı bir insanın yani kendi başarım ve bana göre başarı bir insanın kendi potansiyelinin farkına varması. Öncelikle bir kendinizi keşfedin. Mesela bizim bölümde de öyle rekabetler falan oluyor. Gerçi her bölümde oluyor, her meslek grubunda oluyor.
Tabii.
Ben çok karşılaştım. İşte A kişisini geçeyim, bana yeter vesaire. Bu kesinlikle bir başarı değildir. Başarı demek önce kendi potansiyelini, kendini keşfetmek demektir.
Evet.
Bununla birlikte umut etmek, hiçbir zaman umudunu kaybetmemek, kendini güzel bir şekilde ifade edebilmek, bu da çok önemli. İfade edemezsiniz veya çekinirseniz bir konu, işte yapabilir miyim, yapamaz mıyım filan, bu da kötü. Size hiçbir şey katmaz. Her zaman özgüvenli bir şekilde bir yerde oturabileceğinize inanmanız lazım. Bununla birlikte arkadaş ortamı veya çevre diyeyim daha doğrusu, bu da çok önemli bir etken. Sizi böyle düşüren insanlar varsa direkt uzaklaşın, muhatap bile olmayın. Bu da başarının bir etkeni.
Ve en önemlisi benim için hayal kurmak. Çünkü insanı insan yapan hayalleridir. O yüzden hayal kurmaktan hiçbir zaman vazgeçmeyin. Hayal kurduğunuz sürece inanın çok şey başaracaksınız diye düşünüyorum.
Ne güzel söylediniz. Hayal dediğiniz şey bir yerde hedef aslında, değil mi? Hedef belirleme özünde.
Evet, evet.
Peki şimdi iki tane projedesiniz, bursiyersiniz. Bu gerçekten de hani bilimle ilgilenen insanlar, akademiyle ilgilenenler insanlar ne demek istediğimizi çok daha iyi anlıyorlar. Bunlar çok kıymetli. Aynı zamanda da çok sorumluluk gerektiren şeyler.
Kesinlikle.
Bu da bana sizin bir hedefiniz olduğunu varsaydırıyor.
Evet. Evet.
Nedir? Sizin hani ulaşmak istediğiniz bir yer var mı? Neresidir orası?
Benim ulaşmak istediğim, öncelikle tüm eğitimlerimi tamamlamak istiyorum. İşte doktorama kadar hepsini yapmak istiyorum. Gidebileceğim en iyi yere tüm eğitimi eksiksiz bir şekilde tamamlamak istiyorum ve kendi iş yerimi kurmak istiyorum aslında. Kendi biyoteknoloji şirketimi kurmak istiyorum. En azından çevremde çok biyolog arkadaşlarım var. Böyle çok güzel fikirlerle dolu. Çok da zeki arkadaşlarım var ve bana destek olacaklarına inanıyorum. Sadece maddi konuda biraz sıkıntı var. Düşünce var, proje var. Maddi konuda sıkıntı var. Onu da bulacağıma inanıyorum bir şekilde. Yapacağıma inanıyorum yani.
Ben de sizin yapacağınıza inanıyorum.
Çok teşekkür ederim.
Evet, artık programımızın da sonuna gelirken bir toparlamak isteriz. Bölümü seçmek isteyenlere neler önerirsiniz ve eklemek istediğiniz bir şeyler varsa sizden dinleyelim lütfen.
Tabii ki bölüm, hani eğer bu bölümü seçmek istiyorsanız ilk başta da dediğim gibi ki gerçekten hani araştırma ruhuna sahip olmanız lazım. Sıkılmamanız lazım. Gecenizi gündüzünüzü birbirine katacaksınız çünkü biraz o planlı olmanız lazım. Yani öyle direkt gideceğim, rahat takılacağım, bölüm bitireceğim yok. Gerçekten burnumuzdan geliyor. Bunlara hazırlıklı olun eğer bu bölümü istiyorsanız. Bununla birlikte az önce saydığım maddeleri gerçekten yaparsanız birçok şeyi başaracağınıza inanıyorum. Sadece kendinize inanın. Ben bile yani köyde doğup büyüyüp ve hani birçok zorlukta, hani şu an her şeye değinmedim, değinemiyorum mesela. Ama yine birçok zorluklarla ben şu an burada oturabiliyorsam siz neden yapmıyorsunuz ki? O yüzden sadece kendinize güvenin diyorum arkadaşlarıma.
Çok teşekkür ederiz Fatime Hanım.
Rica ederim.
Evet, bugün YKS Tercihlerim programında Fatime Akgeyik'i konuk ettik. Kendisi moleküler biyoloji ve genetik biliminde son sınıf artık mezun ve bize macerasını anlattı. Macerası ise bizim haberlerde o çok sıkça karşılaştığımız yayladayken, dağdayken, köydeyken YKS'de belirli bir dilime girdi, belirli bir birincilik getirdi hikayesi tam da. Demek ki her yerde olabiliyor. Yeter ki inanalım, yeter ki istikrarlı ve yeter ki inançlı bir şekilde devam edebilelim. Yeni bir programda görüşmek üzere. Esen kalın.